O benim bu hayatta tanıdığım en güçlü adam.
Sana beni evlatlarımla sınama demiştim.
Hastayı kaybettik. Baran gitme ne olur gitme, ben sensiz yapamam, gitme lütfen gitme.
Kan Çiçekleri dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Dilan ve Baran sonunda birbirlerine olan aşklarını doyasıya yaşayabilecekler. Videomuza geçmeden önce Baran ve Dilan aşkı hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Sabiha yüzünden Dilan ve Baran birbirlerine bir türlü kavuşamayacak. Son yaşanan olaylardan sonra Dilan'ın psikolojisi iyice bozulacak. Baran'ı kaybetme korkusuyla baş başa kalacak. Neyse ki Baran ölmeyecek. Dizimizin çiftleri asla ayrılmayacak. Hep bir arada olacaklar. Ama kötü karakterler onları ayırmaya çalışmaya devam edecek. Dilan Baran'ın ölmemesi için ona yalan söyleyecekti. Baran ise Dilan'ın bir hain olduğunu düşünüp kendisini aldatmış olarak hissettiği için Dilan'a öyle kötü davranmıştı ve ona asla inanmamıştı. Dizimizin ilerleyen bölümünde gerçekler ortaya bir bir dökülecek. Sizler de bizlerle aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.